Bonjour, je m'appelle Mert. Bugün sizlere Valorant'taki son güncel drop düşürme taktiklerinden bahsedeceğim ve biraz oyun tanıtacağım arkadaşlar. Eğitim modundayken. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer yayınları 3-5 gün civarında izlediyseniz artık izlemeye ara verebilirsiniz biraz. Çünkü benim bu hesabıma böyle birkaç gün izledim. 5 gün civarı olması lazım. Yayınları izledim. Ardından bir yarım saat falan normal oyunlara girdim. LoL civarı oyunlara. Sonra bir baktım e-postama mail gelmiş. Beta'dasın diye. Ben ondan sonra şaşırdım. Çünkü 5 gün boyunca izliyordum. Ya bir tane drop düşsün diye. Ardından bir yarım saat oyuna gireyim dedim. Anında drop düşünce bayağı sevindim ve şaşırdım. Bunu sizlere demek istedim. Bu arada bu video hafta içi için elimde sürekli tanıtacak bir şeyler, ürünler bulamadığım için çekiyorum arkadaşlar. Sonra açalım. Bir tane özel oyun açalım. Modumuz standart olsun. Direkt alıştırmadan açalım arkadaşlar şuradan. Poligona bir girelim, bir atışımızı yapalım. E ve X, yani X ulti anlamına geliyor. Bu şekilde 4 tane farklı skilliniz var ve normal Counter Strike'daki gibi çeşitli buradan silahlar alabilirsiniz. Mesela alalım 2 tane silahımız. Bir de söylemem gerekiyor ki karakterinizin yeteneklerini her tur başı her skill'den maksimum, mesela burada baykuş drone'dan bir tane alma hakkımız var. Yani bir tane kullanabiliyorsak her turda bir tane alabiliyoruz. Yani hangi skill'den her tur kaç tane kullanabiliyorsan, yani max kapasiten o kadarsa o kadar alıp kullanabilirsin. Mesela iki tane olandan 3 tane alayım falan ya da kullanayım bir tanesini aynı turda gideyim tekrar alayım gibi şeyler yapamazsınız. O yüzden oyun başında almanızı tavsiye ederim. Mesela başlatalım. Oyunda aim çok önemli. Mesela Q'ya bastım, attım, elektrik şoku attı. Tabi dışarıda göstereyim. Bundan çıkalım.
Tamam. Öncelikle burada göstermek istiyorum size skill'lerimi. Tam olarak şurada göstereyim. Mesela C'den başlayalım. C'miz ne yapıyormuş? Şu tarafa doğru bir C'mizi atalım. Evet. Gördüğünüz üzere C'ye bir drone. Bu şekilde yöneterek düşmanların yerini tespit edebiliyorsunuz. Tekrar deneyelim mesela. Bu şekilde bir drone'umuz var. Q ile attığınızda bu şekilde bir elektrik şoku atıyor ve patlama yaratıyor. E'miz aynı şekilde bir alan açıyor ve o alanı tarıyor belli bir saniye boyunca. Ultimizde bu şekilde 3 tane yük atarak karşı tarafa zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu karakterimiz bu şekildeydi. Bir sonraki bir farklı karakterimize geçelim. Brimstone. Bunu deneyelim mesela. Bunun C'sini denemek istiyorum öncelikle. Evet, bu şekilde bir yer açıldı. Bu ne yaradığını nerede öğrenebiliriz? E skill ile istediğiniz yerleri işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra tam olarak neye basıyoruz? Anladım. İşaretledikten sonra sağ klik yapıyoruz. Oraya tam olarak bu şekilde arkadaşlar sis bombası benzeri 3 adet şey fırlatıyor. Mesela tekrar göstereyim. Gördünüz. Bakın bu şekilde içinden dışı gözükmüyor. Yani insanları bir abluka altına alabilirsiniz ya da insanların yanından geçerken tam buradan mesela şu şekilde nasıl göstereyim? Mesela ben buradayım. Mesela şuradan geçeceğim. Bir tane şuraya atayım. Bir tane şuraya atayım. Bir tane de buraya atalım. Bakın. Mesela buradan insanların önünden geçecekseniz tam olarak mesela buradan insanların önünden geçeceğim ben. Şurada da bir düşmanım var. Yani arkadaşlarım onu tespit etmiş. Bu şekilde yapıyorum. Ben de buradayım. İnsanlardan bu şekilde. Burada koşma tuşu diye bir şey yok oyunda. Ve görün duvarda asılı kalıyor. Sadece çatlara atabiliyoruz. Ultimize bakalım arkadaşlar. Ulti Bu şekilde bir yer seçiyorsunuz. Oranın üzerinden gördüğünüz şekilde bu şekilde bir şey indiriyor arkadaşlar. F2 ile bir karakter değiştirelim. Mesela Cypher. Teknolojik bir karakter. İnsanların yerini tespit etmede çok büyük işler başarıyor. Mesela Q'su gördünüz. Bu şekilde F yaptığınızda içi kafese dönüşüyor. Düşmanınızı böyle bir abluk altına alıyorsunuz. C'mizde mesela buradan mesela bir duvardan duvara bağlayalım. Buradan bir düşman geçtiğinde size haber veriyor. Ve geri alabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Düşmanınız yok etmezse. Bu şekilde düşmanınız yok etmezse bunu geri alabiliyorsunuz. E'mizle mesela duvara monteledik. Kamera görevi oluyor. Bu şekilde etrafı oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ultimizi size tam olarak göster. Bunun için poligona gitmemiz gerekli. Bu arada oyunda bu şekilde ateş ettiğinde gördüğünüz gibi bu silahta mesela bu şekilde ateş ederseniz üçlü olarak ateş ediyor. Ama tek ateş ettiğinizde gördüğünüz gibi siz tarayabilirsiniz. Ama bu şekilde ateş etme daha zorlaşıyor. Droplardan bahsettim arkadaşlar sizlere ve oyuna Türk serverı geldi. Bunu da söyleyeyim, birkaç gün önce Türk serverı eklendi. Tam olarak oyun optimizasyon olarak iyi olmasa da şu an yeterli düzeyde denebilir arkadaşlar. Yani ben şehre uzak bir bölgede yaşamama rağmen bayağı iyi bir ping değeri aldığımı söyleyebilirim. O yüzden bu konuda hiç şeyimiz olmasın yani. Herkese hayırlı hayırlı droplar dilerim şimdiden. Yani inşallah sizin de drop'unuz düşer ve oyununuzu çok rahat oynarsınız. Bu şekilde kameradan gördüğünüz gibi insanların elektrikle çarptırabiliyorsunuz belli bir süre aralıklarla. Mesela şurada gördüğünüz gibi şu aşağıda bir bar var. Şu şekilde tıklıyorsunuz ve oraya bir şey çarpıyor arkadaşlar. Buradan çıkalım E ile. Böyle kamerayı bıraktığınızda E ile girip E ile çıkıyorsunuz. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bu şekilde farklı farklı karakterler var. Bu arada bir like'ınızı ve bir abonenizi alırım arkadaşlar.
Bir sonraki karakterimize geçiyoruz. Jett. C'sini göstereyim öncelikle. Bu şekilde falso verebilirsiniz arkadaşlar. Bu ne diyebilirim? Sis bombası benzeri bir etki yaratıyor. Bu şekilde sizin atış yeteneğinize göre buradan şu aralıklara kadar atma şansınız var. Q, biz şu an eğitimde olduğumuz için sınırsız bir şekilde atış ediyoruz. Lakin Q havada süzülmeye şey oluyor. Mesela şuradan giderken göstereyim sizlere. Tabii hızlıca gidelim. Mesela ben buradayım. Bu şekilde bir kere kullandınız. Daha rahat bir şekilde ayırırsınız. Düşmanlar karşısında mesela şurada düşmanınız var. Bu şekilde anında kaçabilirsiniz. Ultisini göstereyim. 3, 4, 5. Toplam 5 tane bıçak atıyorsunuz ve bu şekilde düşmanınıza daha rahat hasar verebilirsiniz. C'mizi zaten göstermiştik. Bir sonraki karakterimize geçelim. Phoenix. Öncelikle sıradan başlayalım. C karakterimiz. Bu şekilde bir duvar örüyor. Geçmek istediğiniz yerin önüne attığınızda şu şekilde mesela ben buradayım. Şurada düşmanların olduğunu fark ettik. Tam olarak şuradan açıyorsunuz. Bu şekilde düşmanınıza açabilirsiniz tabi. Bu şekilde bir ateş küresi atarak yön patlatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağ klik sağ tarafa, sol klik ise sola falso veriyor. S skill'imizi bomba gibi böyle attığınızda yere patlatarak hasar veriyor. Ve bu arada bombanın bir özelliği de kendiniz atarsanız canınızı yeniliyor. Yani dosta güven, düşmana korku veren bir skill olarak geçiyor şu an kendisi oyunda. Yakar döner de bu şekilde mesela düşmanınızla karşılaştınız. Düşmanı tam öldürmek üzere tekrar ultiye basıyorsunuz. Pardon, yapamadım. Aynen bu şekilde ışınlanıyorsunuz.
Bıraktığınız yere bu şekilde ışınlanıyorsunuz. Buraya bıraktınız. Düşmanına doğru gittiniz. Düşmanınızı ateş ettiniz, ateş ettiniz, ateş ettiniz. Tam sizi öldürmek üzere. Tam o anda bıraktığınız noktaya tekrar ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz Raze. Benim şu sıralar en sevdiğim karakter. Kendisi şu şekilde atlayarak aşağıya göstermek istiyorum. Sonra 5 canım kaldı. CS ile bu şekilde bir drone atıyorsunuz. Düşmanınız bunu görmeden bu düşmanınıza yaklaşırsa düşmanınızı öldürmeye yaklaşıyor. Yani canını azaltıyor. Eğer düşmanınızı gördüyse siz de düşmanınızı görmüş gibi oluyorsunuz. Yani bir nevi sizin drone'unuz gibi özellik görüyor. Şu da bu şekilde bomba atıyor, patlatıyor. E'mizi gösterelim. E'miz de klasik bir bomba. Bu şekilde patlıyor. Patladığında etrafa mesela şu şekilde göstereyim. Patladı. Etrafa 4 tane 5 tane daha kıvılcım saçarak bunlar da patladı. Bu da roket ultimiz. Abi oyunumuzda bu şekilde bir mod da varmış arkadaşlar. Bunu da bu sayede görmüş oldum. İmhamımızı da yapalım. Buradan çıkabilirim. Bu şekilde normal yere geçiş yaptım. Sage'i göstereyim. CS ile başlayalım arkadaşlar. C'si bu şekilde duvar örüyor. Tekrar göstereyim. Mesela bu şekilde duvar örüyorsunuz. Q'suyla misket atarak yeri dondurabiliyorsunuz. Ve yavaşlatıyor bu düşmanı. E'sini deneyelim. E'si de cam basıyor galiba. Ultisine bakalım. Ultisi de bu şekilde arkadaşlar. Ultisini tam olarak gösteremesem de. Karakter değiştirelim fikriyle.
Çekil normal yani göstereyim. Sova'yı göstermiştim. Hatırladığım kadarıyla. Breach. Breach'i gösterelim. Neden buraya girip duruyorum ben ya? Şöyle biraz diyeyim. Öncelikle C'si ile başlayalım.
Selamun aleyküm oğlum.
Ya salak. Videodayım, çık şuradan.
Tamam, bekliyorum burada.
Çık oğlum. Hayır, sesin çıkıyor, çık.
Kim açık?
C'si ile işaretlediğiniz yere bu şekilde bir şey atıyorsunuz. Q'suyla gördüğünüz gibi yine bomba tarzı bir şey atıyorsunuz. E'de bir yol açarak orayı çatlatıyor ve düşmanlarınıza hasar vermenizi sağlıyor. X'de E'nin biraz daha gelişmiş versiyonu gibi gözüküyor. Bir sonraki karakterimiz Omen. Omen'i göstereyim. C'si ile başlamak istiyorum. C'si bir yerden bir yere ışınlanmanızı sağlıyor. Tabii gördüğünüz bir noktaya ışınlanabiliyorsunuz sadece. Q'suyla ise bu şekilde bir şey fırlatabiliyorsunuz. E'si de bu şekilde sis bombası benzeri bir şey atıyor. Q'su, düşmanlarınız mesela şurada. Tam olarak buraya arkasından ışınlanabilirsiniz ultinizle. Ve bu şekilde düşmanlarınızı arkalayıp daha rahat öldürebilirsiniz. F2'ye basarak Viper son karakterimize geldik. Bu karakterimizin özelliklerini de gösterip videomuzu sonlandırayım. C skill ile bu şekilde gördüğünüz gibi bir asit benzeri bir şey atıyor. Düşmanlarınızın üzerine attığınız zaman düşmana hasar veriyor. Q'su da bu şekilde. Bakın tekrar göstereyim Q'yu. Q'yu göstereyim arkadaşlar şimdi. Bir saniye. Bu şekilde attığım yerde sürekli zehir salgını yapabilirim. E'siyle de bu şekilde zehir yükseltebiliyorum. Ultisini de arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde bir yer yaratıyor. Siz buranın içinde tabii görebiliyorsunuz. Ama düşmanlarınız buranın içinde göremiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz dropla ilgili taktiklerimi deneyip işinize yaradıysa tekrar yorumlara gelip belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma destek için abone olup zil butonunu da açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. À la prochaine video.